Merhabalar sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bu videomda kısaca telefonların amiral gemisi modellerinin arasındaki ayrımlardan bahsedeceğim. Ben bunlardan birkaçını deneyimledim ve bu konuda bazı tecrübelerim oldu. İlk cep telefonları üretilip piyasaya sunulduğundan beri bunların satışıyla ve tamiriyle yakından ilgileniyorum. Yani bu konudaki gelişmelerin her zaman için içerisindeydim. Çekmiş olduğum bu videoyu Samsung Note yirmi ile çekiyorum. Bunu özellikle söylüyorum ki hani aranızda S yirmi üç Ultra gibi telefonları beğenmeyenler olabilir. Note yirmi bile bu şekilde ise S yirmi üç Ultra'yı siz düşünün. Daha önce S yirmi üç Ultra ile de bir video çekimim olmuştu. O da bu konuda gayet başarılıydı. Bunu da gayet başarılı buluyorum. iPhone on altı Pro Max ile bu şekilde sinematik bir video çektiğimde çekmiş olduğum videoyu saatlerce işliyor ve bana sinematik bir video verebilmesi saatlerini alıyor telefonun. Çekmiş olduğum videolardaki odak noktasını sonradan değiştirmediğim için iPhone'lardaki bu sinematik özelliğinin odak noktasının sonradan değiştirilmesini manuel olarak kapatıp açabileceğimiz bir özelliği en kısa zamanda iPhone'lara getirmelerini rica ediyorum. Umarım insanlar da bu konuda talepte bulunurlar ve Apple firması bunu dikkate alır. Daha öncesinde iPhone kameralarındaki video çekerken videoyu duraklatma seçeneğinin olmamasından da şikayet etmiştim. Ve üzerinden çok geçmeden ne hikmetse sadece beni dinlemişler gibi o özelliği koydular telefona. Umarım bu söylediğimi de dikkate alır ve sinematik videolarda odağın sonradan değiştirilmesinin opsiyonel bir özellik olarak sunulmasını sağlarlar ve özelliklerini bunu kapatıp açma seçeneği eklerler. Amiral gemisi yani üst segment telefonlarda seçim yaparken şu gibi kriterleri dikkate alırsanız daha güzel bir seçim yapacağınızı düşünüyorum. Bence amiral gemilerindeki en zirvedeki telefon modeli Samsung S Ultra modelleri. Çünkü Samsung S Ultra'larda görmüş olduğunuz gibi ön kamerayla video çekiminde de gayet başarılı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Yani ben genel anlamda Samsung'un S Ultra modellerini bu konuda daha başarılı buluyorum. Samsung S Ultra'larda ayrıca telefonu gerçekten iş amaçlı, yani profesyonel olarak kullanacaksanız telefonun üzerine entegre edilmiş olan stylus kalem de sizin işlerinizi kolaylaştıracaktır. Bu anlamda da Samsung S Ultra modelleri gayet yeterli telefonlar olup sizi başka bir telefona muhtaç etmiyor genellikle. Yine Samsung ve Xiaomi elbette görüntü kalitesi konusunda geliştirmeler yaptılar. Özellikle ön kamerada daha sinematik, daha güzel, portreye yönelik fotoğraf ve videolar verebiliyor yeni modeller. Fakat bunda da gayet yeterli olduğunu görüyorsunuz. Yani bir ürün tanıtımında bile olsa gördüğünüz gibi böyle nesneyi yaklaştırdığınızda anında onu odaklayabiliyor ve geri çektiğinizde anında size odaklanabiliyor. Ben S yirmi üç Ultra'yı bu konuda başarılı bulmuştum. Fakat Note yirmi bile gayet başarılı bence.
Açık konuşmak gerekirse iPhone on altı Pro Max mi yoksa Samsung Note yirmi mi diye sorsanız Samsung Note yirmi derim. Çünkü iPhone'un bu sinematik videoları saatlerce işlemesi gerçekten beni deli ediyor. Bir de Samsung S Ultra modellerinin daha fazla çok yönlü olduğunu düşünüyorum. Yani iPhone'lar gibi kısıtlı bir arayüze sahip değiller. Xiaomi de bu konuda oldukça iyi. Xiaomi on dört Ultra'da da özellikle bir inçlik arka kamerasını oldukça başarılı buluyorum. Bence telefon kamerası endüstrisindeki en başarılı kameralardan bir tanesi. Peki neden mi Vivo ya da Honor'un çekmiş olduğu fotoğraflar daha güzel görünüyor? Çünkü onlar fotoğrafları yapay zeka ile işliyorlar. Çekmiş olduğunuz görüntüyü değil de onun işlenmiş bir halini gösteriyorlar size. Samsung ve Xiaomi çekmiş oldukları fotoğraf ve videoları daha az işleme tabi tutarlarken Apple, Honor, Vivo gibi markalar daha çok işleme tabi tutuyorlar. Eğer ki fotoğraf ve videolar üzerinde sonradan düzenleme yapıyorsanız ham görüntüye yakın olan Xiaomi ve Samsung'un görüntülerini muhtemelen daha çok tercih edeceksinizdir. Çinli markalar olan Honor, Vivo gibi markaların özellikle ultra zoom konusunda başarılı olduklarını biliyorsunuz. Bunun sebebi aslında kameradaki başarı değil. Çekmiş oldukları fotoğrafları daha fazla işleme tabi tutarak size gerçekte olmayan güzelleştirilmiş bir görüntü sunuyorlar. Yani bunu kabul edin ya da etmeyin. O ultra zoom yaparak çekmiş olduğunuz fotoğraflar aslında gerçek fotoğraflar değil. Bütün editörler inceleme yaparken size fotoğrafları gösteriyorlar. Ultra zoom kamerayla video çekseler aynı sonucu alamayacaklar çünkü. Birçoğu bu incelemeleri firmalardan para alarak yaptıkları için bu tür görüntüleri size sunmaktan kaçınıyorlar doğal olarak. Katlanır telefonlar ise ayrı bir hikaye zaten. Gerçekten ben farklı olmak istiyorum, değişik bir şeyler deneyimlemek istiyorum diyen kişilerin katlanır telefonları almasını öneririm. Bu telefonlar normal blok telefonlara göre daha riskli olmalarına rağmen ekran teknolojisi konusunda bence en üst seviyedeler. İlerleyen dönemlerde katlanabilir telefonlar zaten bence hepimizin cebine girecek. Bu konudaki başarılarından ötürü özellikle Honor markasını alkışlıyorum. Sonrasında ise Xiaomi ve Huawei gibi markalar geliyor. Huawei ile Honor aslında eşitler. Fakat Huawei'nin Google'dan engel yediğini hepiniz biliyorsunuzdur. Bu engelle mücadele edebilmek için Huawei markası yan marka olarak Honor markasını kurdu ve böyle bir şekilde Google ve Amerika ile mücadelesini sürdürüyor. Ben başarılı olduğunu da düşünüyorum. Umarım daha da iyi yerlere gelirler. Son dönemlerde Huawei'nin üst segment telefonlarını elime bir aldım, inceledim. Hepsinde gayet kalite hissedebildim. Tek problem Google engelinin olmasıydı. Yine Honor Magic altı ve Magic yediyi de inceledim. Onlar da gayet kaliteli hissettiren telefonlar. Vivo X iki yüz Pro gibi telefonlar da gayet kaliteli olabilirler.
Fakat onları Türkiye'deki servis ağlarının zayıflığı nedeniyle ve yeni bir marka olmaları sebebiyle tercih etmiyorum. Bu yüzden tavsiye de etmiyorum. Yani eğer illa Çinli bir marka alacaksanız ya Xiaomi alın ya Honor alın. Samsung ve Apple konusunda zaten çok açıklama yapmama gerek yok. Bu markalar kendisini kanıtlamış, kimseyle yarışma gereği duymayan markalar. Bu arada bu telefonla çekim yaparken modlar arasında böyle geçişler yapabilmek de oldukça güzel bir seçenek. iPhone'da böyle bir ihtimaliniz yok maalesef. Bu iş madem yazılımsal olarak yapılıyor, çekim esnasında böyle değişiklikler yapmak daha güzel oluyor açıkçası. Marka kendi içerisinde birden fazla blur seçeneği bile sunmuş. Yani arka plandaki bu bulanıklığı değiştirebileceğiniz iki tane seçeneğiniz var. Ayrıca oranını da ayarlayabiliyorsunuz. Bakın çekim yaparken bile bunu yapabildim. Şu anda çekimi hiç kesmedim. Ancak arka planla alakalı değişiklikler yapabiliyorum. Bence çok başarılı arkadaşlar. Yani bu modlar benim gözümde iPhone'u bitirdi diyebilirim. Bu özellik benim açımdan çok önemli bir özellik. Bunu diğer markalarda da görmedim. Ne Xiaomi'de, ne Vivo'da, ne Oppo'da, ne Honor'da böyle özellikleri görmek mümkün bile değil. Umarım bundan örnek alıp da ileride onlar da yaparlar. Hani yapay zeka diyoruz ya, yapay zekayı bu tür şeylerde kullanmaları daha doğru diye düşünüyorum. Tabii ki çekmiş olduğumuz fotoğrafları yorumlayarak bize vermeleri de güzel bir seçenek. Ama bunu da opsiyon olarak sunabilir firmalar. Belki de vardır, bilmiyorum. Samsung'un belki özelliklerine girerseniz Vivo gibi yapay zeka ile düzenlenmiş fotoğraflar da çekiyordur size. Hiçbir editör bu kadar detaylı incelemiyor. Benim elime henüz bu tür telefonlar geçmediği için çok fazla detaylı inceleme fırsatı bulamıyorum açıkçası. Ama incelediğim zaman beni kendisine hayran bıraktığını söyleyebilirim. Bakalım bunda da bulanıklık saçmalayacak mı? Şöyle tutuyorum. Evet, Apple Cinematic'teki gibi saçma sapan bir bulanıklık yapmıyor. Tüm alanı netleştirdi. Yani yarısı bulanık, yarısı net bir nesne görmüyorsunuz. Çektiğimde ise aynı şekilde devam ediyor. Buradan yola çıkarak tekrar söylüyorum. Eğer ki bir iş telefonu satın almak istiyorsanız kesinlikle Samsung S Ultra modellerine bakın. Kullanırken iPhone sanki güzel bir telefonmuş gibi geliyor. Fakat Samsung S Ultra'yı kullanıp bu tür özelliklere girdiğinizde iPhone'un aslında bir telefon olmadığını fark ediyorsunuz. Yine de prestijli bir telefon istiyorsanız tercih edebilirsiniz, size kalmış. Ben edindiğim bilgiler üzerinden şunu söyleyebilirim ki bugün bir cep telefonu satın alacak olsam ya Samsung S Ultra modellerinden birini tercih ederim, ya Honor Magic yedi Pro gibi bir telefon tercih ederim Ya da Honor Magic V üç gibi bir telefon tercih ederim. Xiaomi on dört Ultra'yı ise Xiaomi'nin arayüzünü sevdiğim için ve Xiaomi'de bir inç kamera sensörü olduğu için tercih edebilirim. Ama her şeye rağmen Samsung'un bu tür özellikleri beni Samsung'a doğru çekiyor. Bu video sponsorlu bir video değildir ve hiçbir firmadan reklam ücreti falan almadım. Tamamen şahsi fikirlerimi söylüyorum. Umarım bu incelemem size de faydalı olmuştur ve bir beğeniyi hak etmiştir. Yani bilmediğiniz Çinli markaları alıp da Çin'e taşınmak zorunda kalmayın. Eğer aldıysanız yapacak bir şey yok zaten, güle güle kullanın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.